Tamam. Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Bir Dogalgaz tesisatı ve esnek tesisat ile birlikteyiz. Kanallarımızı attık. Yavaş yavaş esnek borumuzu döşemeye başlıyoruz. Deliklerimiz duvarlarımızdan delindi. Kanallarımız atılmaya başlandı. Kalorifer tesisatını ise burada yakalamayı düşünüyoruz. Şu arada temiz suyumuzu ise buradan alacağız. Süpürgelik arkasından götürüp balkonumuza çıkarmayı düşünüyoruz. Fayanslarımız çıkartıldı. Kombimizin geleceği yer. Kolay gelsin Tecelli Efendi.
Sağ olun.
Evet, kombimizin kullanılacağı yer burası. Evet, bir sonraki aşamada tekrar birlikte olacağız. Dönüşümümüz devam ediyor arkadaşlar. Buradan 25'lik borularımızdan kombiye ucumuzu çektik. Buradan temiz su, sıcak suyumuzu aldık. Buradan da balkona çıktık. Kombiye borularımızı götürdük. Telleme ve kombi montaj çalışmaları devam ediyor. Borularımızı telleme aşaması tamamladık arkadaşlar. Şimdi borularımızı üzerine beton atacağız. Fayanslarımızı yapıştıracağız. Kombimiz de şu anda bağlandı. Suyumuz basıldı. Evet. Esnek tesisatımız devam ediyor. Borularımızın üzerine beton atmaya başladık. Fayanslarımızı yapıştırmaya devam ediyoruz. Evet. Esnek borumuz da döşenmeye devam ediyor.
Laminatlarımız çakıldı. Şu anda fayanslarımız yapıştırılıyor. Esnek tesisatımız ve dönüşümüz sonlanmıştır arkadaşlar. Buradan esnek tesisatımız devam ediyor. Burası laminatimizi açıp borularımızı aldığımız yer. Laminatlarımız tekrar yerlerine çakıldı. Evet, ocağımız. Buradan da kombimize giden hattımız. Evet, buradan böyle esnek tesisatımız devam ediyor. Kombimiz. Burada da fayanslarımızı tekrar yerlerine yapıştırdık. İşlemimiz burada tamamlandı. Borularımızı duvarımıza gömdük. Sıvamızı yaptık. En sonunda kombimizi montajını tamamladık. Kombimiz demir döküm Ademix 24 kW. Evet, işlemimiz bu şekilde tamamlanmıştır arkadaşlar. Bir sonraki Dogalgaz tesisatı ve dönüşümde görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler.